Asıl sen söyleyeceksin Serdar. Sen böyle şeyler yapmazdın. Ne oluyor sana?
Gayet iyi biliyorsun ne olduğunu.
Bilmiyorum.
Evet biliyorsun. Her şeyi gayet iyi biliyorsun.
Delirtmek mi istiyorsun beni? Neyi biliyormuşum ben?
Seni sevdiğimi.
Ne?
Doğru duydun. Bilmiyormuş gibi davranma. Zehra. Sana aşığım. Duydun işte. Tekrarlayayım mı bir daha?
Bunu bize yapma lütfen.
Neyi? Neden? Biz sadece arkadaşız mı diyeceksin? Eğer öyle diyeceksen çek silahını vur beni daha iyi.
Biz sadece arkadaşız.
Değiliz.
Hem de iş arkadaşıyız.
Değiliz, artık değiliz. Kocaman bir boşluk hissi. Şimdi sen gidiyorsun ya. İçimde öyle kocaman bir boşluk hissi var Zehra. Nedenini biliyor musun? Çünkü benim için çok değerlisin.
Benim için çok değerlisin.
Senin de beni sevdiğini biliyorum.
Ne söylememi istiyorsun?
İçinden geçenleri. Ne korkutuyor seni? Bana aşık olmak mı? Beni sevmek mi korkutuyor seni ne?
Sen. Seni sevmek, sana aşık olmak. İstemiyorum. Ama artık çok geç.